Şimdi burada şunu söylemekte fayda var. İnsana farklı yerlerden ilham gelir. Nerelerden? Nefsten gelir, şeytandan gelir, melekten gelir, Allah'tan gelir. Şimdi insana farklı yerden o gelen ilhamları insan nasıl farkına varabilir? Bu zikirle olur tabii ki. Yoksa zikri bıraktın, Allah'a itaatı terk ettin, haramların içerisindesin. Bana Allah'tan ilham geliyor ki, kalbime şöyle geldi ki. Ya senin kalbine ne gelecek? Kalbine şu geliyorsa ben akşama kadar kahvede oturayım boş boş. Ya iki üç tane arkadaşa belki faydam dokunur, iki üç bir şey söylerim. O gelen ilham neredendir? Şeytandandır, nefsindendir. İşte efendim ben ne yapayım? Dünyanın bütün haberlerinden haberdar olayım. Ne olacak? Ne olacak yani? Dünyayı mı yöneteceksin? Senin sorumlu olduğun kim? Evliysen hanımın, çoluk çocuğun varsa çoluk çocuğun. Sana ne dünyada ne olduğundan? Önce sen kendi nefsine bak. Kendi nefsinde ne olduğunu çözdün mü ki dünyada ne olduğunu çözeceksin de sorunları çözüme kavuşturacaksın.